Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle artık tekrardan düzenli olarak yapmaya başladığımız haftalık yatırım fonları hangi hisseleri aldı diye çarşamba günleri her çarşamba olmak üzere analizlerimizi yapacağız. Bu haftada yine son bir hafta içerisinde yatırım fonlarının hangi BIST şirketlerine ilgi gösterdiklerini, hangilerini sattıklarını lot lot, detay detay ve hangilerinde kazanç elde edip etmediklerini beraberce inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce YouTube kanalım Borsa Sihirbazı'na abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Hepinize tekrardan yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Bu arada bu videoyu katılla bana destek olanlar seans içerisinde videoyu görecekler. Sonrasında da akşam sekiz kırk beşte de herkese açık bir hale dönüşecek. Bana katıla destek olan takipçilerime seans içinde de işlem yapmak istiyorlarsa bu şirketlerde yapmaları için bir fırsat olsun diye ben de teşekkür ediyorum tekrardan. Eğer hazırsanız videoya geçmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ben yine Excel'e takla attırıp bu sefer yatırım fonlarını haftalıkta hangi şirketleri aldığını inceledim. Burada en fazla alınan şirketi göstermeden önce şöyle, e, veri, e, verimizi şöyle sıralamak istiyorum. Yatırım fonlarının en çok elinde olan şirketlerle başlamak istiyorum. Akbank'ta öyle büyük bir alımı olduğunu söyleyemem. Sahol, İş Bankası buralarda çok büyük alım satımları yok. Garanti Bankası'nda bir satış var. Zaten konuşmuştuk bunu. Beklentiler alınır, gerçekler satılır diye. O yüzden bankalar onlar da satmaya başlamışlar. Yapı, Yapı Kredi Bankası'nda da bir satış var ama öyle büyük bir satış değil. Turkcell'de bir alımı var. İyi de bir alımı var. Koç Holding'de e, çok büyük bir satışı yok. Türk Hava Yolları'nda alımı var ama öyle çok büyük bir alım diyemeyiz. BİMAŞ'ta da Tüpraş, Eregli, Aselsan, Froto, Pegasus, Efes, Mavi, Migros bunlarda öyle çok büyük işlemleri yok diyebilirim. Dohold'daki alımları fena değil. Otokar'da büyük bir işlemi yok. Türk Telekom'da bir satışı var. İlginç. Turkcell alıyor, Türk Telekom'u satıyor. Sonrasında Tofaş, Petkim, Şişe, Tav, havalimanları buralarda büyük hareketleri yok diyebiliriz. Anadolu Sigorta'da biraz alımı fena değil. Kardemir'de çok büyük bir alımı yok. Tur S G'de de büyük bir satışı yok ama yine de bir e, kar realize ediyor diyebiliriz. Emlak Gayrimenkul'de bir miktar alımı var. Sasa'da çok hafif bir satışta, Şok'ta hafif bir alımda. T A P G'de e, son dönemde yeme içme sektöründe e, hem yabancının hem de fonların ilgisinin hiç bitmediği, sürekli almaya devam ettikleri bir şirket. Biz sizlerle e, birkaç ay öncesinde T A P G'de de bir kar elde etmiştik. Ancak sonrasında T A P G D'yi satmadılar. Hatta bize satmadıkları için, düşmediği için alamadık. Böyle yatay yükseliş bandında devam ediyor gitmeye ama benim elim gitmiyor açıkçası.
O yüzden bu şirkete şimdilik bakmayı düşünmüyorum. Hatta ben öncesine baktım, henüz bir <laughs> düşüş yaşamamış. Keşke yaşasa biz de alsak. Onlar almaya devam ederken. Şu aşağı doğru gittiğimde de Alarko ve Tukaş'taki satışları e, ciddileşmiş gibi gözüküyor. Aksa Enka'da hafif alımdalar. Batı Çimento'da satıştalar. GWIND'de bir alımları var. Albaraka'da bir alımları var. Şu hafif aşağılara doğru indiğimde Kozalar'da da biraz alımları var. Kontr'de iyi bir alımı var. Şöyle hafif daha aşağılara iniyorum. Ve daha da fazla bir e, veriye ulaşamıyorum. Şimdi ben sizler için birkaç tane şirketi incelemek istiyorum. Kontrolmatik'le başlayacak olursak Kontrolmatik bir düşüş trendindeydi. Hemen trend kanalımı açıyorum, haftalıktaki kanalımı. Fark ettiyseniz burada geçen hafta büyük bir mumla yükseliş kaydetti. Hatta şöyle günlük tarafa bakacak olursak böyle bir e, yetli açıştı hatta. Güzel bir yükseliş kaydetti. Ancak buradan gördüğünüz gibi bir e, satış baskısına uğruyor bu hafta içerisinde. Peki hangi seviyelere inebilir diye bakacak olursak, çünkü haber akışları önemli ama seviyelerde onların e, alım ve satımları yönlerinde etkili olacak. Şimdi ilk incel seviyeyi zaten görmüş. sıfır iki yüz seksen altı, e, iki yüz otuz altı elli seksen beşlere gelmişiz. Buradan bir sonraki gelişi kırk yedi sıfır altılar, sonrasında kırk üç doksan sekizler ve kırk doksan ikiler diye devam ediyor. Ama orta banttan bir tekrar toparlanma yapabilir. E, o da zaten bakın e, bu seviyelere inerse eğer, bu gördüğümüz seviyelere inerse orta bandı inmesi birkaç haftasını alacaktır. Bu seviyelere iner mi göreceğiz. Enerji şirketleri çok e, artık maalesef manipülatif hale geldiği için veya el değiştirdiği için hani bu olmaz, düşemez, çıkamaz diyemiyoruz. Hani bir Tüpraş veya Türk Hava Yolları'nda olmayan büyük hareketler buralarda görüldüğü için çok da e, olmaz diyemiyorum açıkçası. Tabii şöyle bir ihtimal var. Bakın bunu da unutmayalım. Buradaki alımlar devam ederse buradaki düşüş trendini kırıp tekrar yukarıda yeni bir trend oluşumuna geçebilir. Ama bunu da gözlemleyeceğiz. Alımların devam edip etmediğine bakacağız. Özellikle yarın e, yabancının hangi şirketleri aldığına bakacağız. Bakalım kontrol, e, kontrolmatik alıyorlar mı? İsterseniz bir sonraki şirketim güzel alımı olan, bakın Türk Telekom'u satıyorlardı, Turkcell'i alıyorlardı. Onunla ilgili duruma bakın. Şimdi yine haftalık analize bakıyorum. Haftalıkta bir yükselen kanalda Turkcell. Hatta alımları devam ediyor. Bakın R S I bölgesinde de şişmiş durumda. Ben böyle şirketlerin e, bu bölgelerde alıcı bulamadığı için şirketin fiyatının yükseltildiğini düşünüyorum. Genellikle de alıcılar bulunduğu takdirde, geldiği takdirde buradan e, böyle yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir düşüşler gösterebiliyorlar. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Şu zamana kadarki gözlemlerimden bahsediyorum. Hani dikkatli olunması gereken seviyeler olduğunu düşünüyorum.
Eğer büyük alıcılar, güzel alıcılar e, bulunursa bakın gördüğünüz gibi bu şişmiş R S I'yi da e, söndürmek isteyebilirler. Aklınızda bulunsun. Bir diğer şirkette devam edelim. Yine enerji şirketi Galata Wind. Zaten geçen hafta öyle bir aldılar ki bütün enerji şirketlerini yükselttiler. Şimdi Galata Wind tarafında böyle haftalıkta bir e, kanal oluşturmuş. Bakın alt bandı iki kere, üst bandı da iki kere denemiş ve buradan da bu hafta biraz geri çekilmeye başlamış. Geçen haftaki alımları e, şu vadede bir satışa geçer mi yoksa düştüğünde alımlara devam eder mi? Aslında buradaki durum bizim için önemli olacak. Çünkü burada gördüğünüz gibi R S I bölgesinde de şişmiş durumda. Bakın her şiştiğinde bir geri çekilme yaşamışız. Bakın burada R S I'ın bu seksen bölgesinin üzerine de çıkmış ve aşırı şişmiş ve geri bir çekilme yaşamış. Şu anda da ya buna benzer bir çalışma yapacak ya da buradan bir geri çekilme yaşaması olası ama e, burada yatırım fonlarını unutmayalım ki alımları e, böyle haftalık analizler, haftalık trade'ler anlamında değil, belli bir vadede belli beklentiler üzerine yaptıkları alımlar olacak. Ben e, şimdi sizlerle birlikte kendi notlarımı alıyorum. Her hafta bildiğiniz üzere hangi şirketleri aldıklarını, sattıklarını detaylıca not ediyoruz. Alımları devam ediyorsa o şirketlere ekstra yıldızlar koyup biz de düşüş zamanlarında fırsat olarak değerlendirip alım'a geçebiliriz diye söylüyorum. Ben de benzer bir çalışma yapıyorum. Şu an borsamız öyle bir hale geldi ki öyle günlük trade'ler, kısa vadeli trade'ler maalesef mümkün değil. Henüz işlem hacimlerimiz öyle çok yüksek olmadığı için e, robotlar bizi direkt fark edebiliyor. Ufak alımları bile fark edebiliyor. Yani ufaktan kastımız tabii herkesin ufağı aynı değildir. O yüzden burada biraz daha dikkatli olunması gereken zamanlardayız. Şu an zaten endekste çok e, yüksek tap sezonunda değil. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım e, size faydalı olmuştur. Yatırım fonlarının hangi şirketlere ilgi gösterdiği bizim için önemli. Çünkü yatırım fonları yabancı gibi yüksek e, montanlı işlem hacimlerine sahip olan e, aracı kurum, takas kurumu diyebilirim. Hepinize teşekkür ederim tekrardan videoyu izlediğiniz için. Daha sonraki videolar için görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.